Acayip şeyler oluyor. İnsanların hepsi bu şekilde ellerini kaldırarak sözler söylüyorlar ve uğurluyorlar abi. Acayip bir ortam var. Bir çeşit dua gibi bir şey galiba bu. Şamanik bir şey galiba. Ellerini kaldırıyor, dua ediyor insanlar falan böyle. Acayip bir şey. Herkese yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Meksiko City'de çok acayip bir festivale katılıyorum. Herkes etrafta şaman kıyafetleriyle geziyor. Muhtemelen bu uzun yıllardır devam eden bir şey. Birisine sordum ve 500. yıl kutlaması gibi bir şey olduğunu söyledi bunun. Herkes şaman kıyafetleriyle beraber, muhtemelen Azteklerden kalma bir şey bu. Acayip bir ortam var burada. Sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum şimdiden. Çok acayip bir festival var burada Meksiko City'de. Çok acayip bir ortam var burada katedralin önünde, tarihi şehir merkezinde. Abi herkes şaman kıyafetleriyle dans ediyorlar falan etrafta. Çok acayip ya, biraz yaklaşıp göstermeye çalışacağım şimdi size. Acayip bir ortam var burada. Bakın hatta şöyle arkamda göstereyim. <laughs> Herkes şaman kıyafetleri dışarıda dans ediyor falan. Acayip bir ortam var. Bakın burada da arkamda tütsüler falan yakıyorlar. Şöyle göstereyim. Bayağı böyle tütsüler falan yakmışlar. Çok acayip bir ortam var ya şu anda burada. Her yerde böyle tütsü kokuları falan var. Bakalım ilerlemeye çalışıyorum şimdi biraz da diğer tarafa doğru. Orada ne var onu da göstermeye çalışacağım size.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum gerçekten. Ortam çok acayip ya. Herkes şaman kıyafetleriyle falan. Çok acayip burası. Ellerinde mısır koçanlarıyla gelenler falan var. Bilmiyorum neden. Hiçbir fikrim yok şu anda. Çok acayip bir ortam vardı. Aşırı derece şaşkınım. Bir anda böyle bir şeyle karşılaşmayı hiç beklemiyorum. Acayip şeyler oluyor. İnsanların hepsi bu şekilde ellerini kaldırarak sözler söylüyorlar ve uğurluyorlar abi. Acayip bir ortam var. Bir çeşit dua gibi bir şey galiba bu. Şamanik bir şey galiba. Ellerini kaldırıyor, dua ediyor insanlar falan böyle. Acayip bir şey.
De este gran espacio sagrado, México Tenochtitlan, y con el permiso de todos sus espíritus, procedo.
Ben hala buralardayım. Festival tam gaz devam ediyor. Hatta daha da hızlandı. Böyle acayip bir hal aldı. Şimdi bu festivalin detaylarını biraz aktaracağım size. Aldığım bilgileri aktarayım. Şu arkamda görmüş olduğunuz piramit maketi aslında bundan 500 sene önce bu yine arkamda görmüş olduğunuz katedralin hemen yanında yer alıyormuş. Ancak bundan 500 yıl önce bu piramit yıkılmış ve bu piramit Aztekler için en kutsal yermiş. Azteklerin en kutsal saydıkları yer bu piramitmiş ve bugün de bunu kutlaması yapıyorlar. 500 yıl önce bu piramit yıkılmış ve onu anıyorlar aslında burada. Onu anmak için böyle bir gösteri yapıyorlar. Ve şamanik kıyafetlerle beraber O günleri andıran bir şekilde burada eğleniyorlar yani resmen danslar vesaire. Bu arada piramidin kalıntılarının bir kısmı da bu katedralde kullanılmış. Yani bu katedralin yapımında kullanılmış. Yani piramitten arta kalan parçaların bir kısmını bu katedralde kullanmışlar. Yani katedrali eski inançlarıyla birleştirmişler bir yandan. Eskiden şamanik bir inançları varken Azteklerin burada Hristiyanlığa dönünce inançları Hristiyan olunca yeni bir kutsal mekan olan bu katedralle birleştirmişler o binanın kalıntılarında ve bu binayı da ayrı bir hava katmışlar. Ayrı bir kutsal yere çevirmişler burayı da daha doğrusu. Burada da bir çeşit şaman ayini gibi bir şey yapıyorlar. Sesler için kusura bakmayın, bir çeşit şaman ayini gibi bir şey yapıyorlar burada. Şöyle göstereceğim şimdi. Baya böyle yerde meyveler falan var, şaman şeyleri var. Herkese de tütsüler var. Böyle ayin tarzı bir şeyler yapıyorlar burada. Göstermeye çalışacağım şimdi size. Şimdi yanımda şaman abimiz var abi. <laughs> Está perfecto.
No sé qué dijiste, pero bueno.
Ah, está muy bien.
Está muy chido. ¿De dónde vienes?
Está muy bien. Ah.
¿De dónde eres tú?
De Turquía.
Ah, de Turquía.
De Turquía, sí.
Bien, pues un saludo a Turquía. Aquí estamos.
¿Esta qué es? Ah, ah.
Son plumas, sí, son plumitas.
Wow.
Ah,
<laughs> Está perfecto.
sí, hermano.
Muchas gracias, amigo.
Un saludo a Turquía.
Mucho gusto. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde kıyafetlerle gösteriye katılıyorlar abi. Çok da sıcakkanlı insanlar. Video çekebilir miyim dedim. Hemen dedik gel çekelim. Böyle işte. <laughs> Burada da festivale gelenlere yemek dağıtılıyor bu şekilde. Şöyle bizim irmik helvası gibi bir şey var. Yanında böyle patates püresi galiba. Böyle dağıtıyorlar. Şu kazanlarda yapılıyor yemekler. Bedava yemek bulunca aldım tabii ben de abi. Şöyle bir yemek. Şu yanındaki şey kahverengi şey irmik helvasına çok benziyor. Acayip merak ettim neymiş gerçekten.
¡Cómprame un libro!
Ay, yo no hablo español.
No importa.
<laughs> Yo no sé español.
Pero aún así, le metemos el traductor, le encontramos en internet.
<laughs> Okay, okay. Okay. Muchas gracias, gracias. İnsanlar da çok sıcakkanlı. Az önce birisi geldi. Rusmuş o da, Meksika'da yaşıyormuş. Dedi ki ben Meksiko City'de yaşıyorum. Kitaplardan almak ister misin? Dedim İspanyolca bilmiyorum ben. Sonra eğer dedi istersen yemek alabilirsin. Bedava yemek. Lütfen de karnın açsa al falan. Aldım ben de işte böyle.
Vallahi çok güzel yani şu ana kadar ortam falan bayağı hoşuma gitti. Herkes de sıcakkanlı. Güzel gidiyor bakalım.
Okay.
My friend.
Hola amigos, aquí estamos con el grupo hermano, estamos en la Ciudad de México. Estamos aquí, estamos en un festival de la cultura prehispánica azteca, amigos. Estamos aquí, como pueden ver, aquí está una antigua iglesia. En esta parte está un tipo de monumento azteca, está el Palacio Nacional, hermanos.
Palacio Nacional.
Y aquí está, las personas están bailando, están haciendo ritual, se están conectando con la madre tierra. Lo pueden ver. Amigos, aquí estoy con mi amigo, el my friend. Vamos a practicar artes marciales.
My friend.
Yo soy su teacher. ¿Ah? Yeah. Finish. Thank you.
That's it. Crazy Colombian.
Ah, crazy, my brother.
<laughs> What's your name, bro? What's your name?
Manuel, un saludo para toda esa gente de Turquía.
Manuel. Manuel. Medellín. <laughs>
Besos. I love you, Turquía. Ah, very good.
Abi çılgın tipler var burada böyle. SS Indian food, Indian food.
Yes, aquí traemos comida hindú, la estamos repartiendo pues a las personas que están reunidas aquí en el festival, estas personas que se están conectando con la madre tierra. Es un gran evento, de hecho aquí se siente la energía, se puede sentir, wow, esta vibración, very good, <laughs> too much power, every day, positive vibration, every people.
Aa, for spiritual energy ya. <laughs> Abi. Yo no comer carne, sí?
Ah, sorry.
Yo no comer carne.
No, me no eat meat, my brother.
Yok. Yok.
Solo vegetales. ¿Ah?
Tabii ya.
Popeye. <laughs>
Abi yemekler Hint yemeğiymiş. O yüzden bizim yemeklere benziyor. Helva bu arada bildiğiniz irmik helvasıydı. Arkadaş da geldi hemen benim yanıma, sen video mu çekiyorsun diye öyle bir tanıştık. Çok sıcakkanlı insanlar ya buradakiler. Festival. Hakikaten festival yani. Yürürken bir daha yemek verdiler. Şimdi şöyle göstereyim. Birisi geldi bir daha yemek verdi abi. Burada onlar misyonerlik yapıyorlarmış, o yemeği dağıtanlar. Burada misyonerlik faaliyeti yürütüyorlarmış. Anlattılar bana. Hindu inancına sahipler. Bizde diyor işte spiritüel şeyler olduğu için diyor çocuk hani benzer diyor yani bu şamanik şeylerle vesaire anladığım kadarıyla. Burada böyle hem bir yandan misyonerlik faaliyeti yapıyorlar hem de insanlara ücretsiz bir şekilde yemek dağıtıyorlar. İnsanların ihtiyacını karşılıyorlar.
İkinci kez geldim arada. İkinci kez şimdi 20 kere nasıl yiyeceğim. <laughs> Keyfim bayağı yerinde. Yalnız tek sorun hava şu anda aşırı derecede kapalı. Şöyle göstereyim. Yani hava bayağı kapandı. Umarım yağmur başlamaz. Tam böyle festivalin ortasındayken. Ve biliyorum bu video artık yemek şovuna döndü ama abi bedava bir tabak daha verdiler. <laughs> Şöyle göstereyim. 3 tane tortilla, su verdiler bir yana. Küçük su gösteremiyorum şu anda. Bir de bir tabak dolusu Hint yemeği abi. Acayip şeyler oluyor şu an. Durmadan yemek veriyorlar bana burada. Şeyi sordum bu arada. Dedim ki Meksiko City'de tapınak var mı? Hint tapınağı. Roma bölgesinde burada bir Hint tapınağı da varmış. Tapınaklarda bu arada bedava yemek dağıtılıyor belli öğünlerde. Mesela kahvaltıda, öğlen yemeğinde falan galiba yemek dağıtılıyor tapınaklarda, Hint tapınaklarında. Bunu da Hong Kong'dan biliyorum. Hong Kong'da çünkü bir kere gitmiştik bir arkadaşımla. Bayağı herkes gidebiliyor dışarıdan. Gidip orada yemek yiyebiliyorsunuz. İhtiyacınız olursa aklınızda bulunsun. Bayağı böyle abi. Üçüncü tabağımı yiyorum şu anda. Tıka basa doydum yani burada. Selam herkese. Şimdi ben hostele geri dönmek zorunda kaldım. Bir anda yağmur başladı. Herkes kaçmaya başladı falan. Attım ben de kendimi hostele hemen. Geldim şimdi burada hostelde arkadaşlarımlayım ya. Acayip bir gündü. Bence keyifli bir festivaldi. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bundan sonra nasıl satış yapacağım? Bakın şimdi gösteriyorum. Bundan sonra böyle satış yapacağım. <laughs> Ruben yaptı bunu benim için böyle. Burada işte ben backpacker'ım, Türkiye'denim. Lütfen Instagram hesabımı takip eder misiniz yazıyor. Onun yanında da ben bilekliklerimi göstereceğim insanlara, böyle satış yapmayı planlıyorum. <laughs> Gracias amigo. <laughs> Thanks man. Normalde ben bunu bugün festival yerinde deneyecektim ama biraz geç kaldım ben ve yağmur da başlayınca son olarak deneyemedim bunu. Bakalım yarın falan muhtemelen deneyeceğim. Yarın günlerden cumartesi günü ve çok kalabalık bir gün. Bunu bir denemeyi planlıyorum. Bakalım tutacak mı bilmiyorum. En kötü Instagram'a takipçi kazandırmış olurum böyle. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı bu göreceğiz. Bir sonraki videoda alırım muhtemelen bunu deneyince. Bakalım. İyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Rapido, rapido, señorita. <laughs> Ne hallere düştük ya. Ben en son <laughs> festival geziyordum.
Help me.
<laughs> How can I help you?
Heavy, a little bit heavy.
<laughs>
I mean, you're skinny, but heavy. <laughs>
Why are you driving? I need to drive. <laughs> I'm more strong. <laughs>
Okay, the ride is over.
En son festivaldeydim ben. Sonrasında bir hostele döndüm ve Charlotte'la karşılaştık. Şimdi <laughs> böyle bisikletle şehir merkezinde geziyoruz biraz. Sonrasında yine meydana döneceğim.
Meydana dönüp orada video çekmeye devam edeceğim kaldığım yerden.
Bye. Here. Your turn.
Selam herkese. Normalde tam burada videoyu bitirecektim ama videoyu bitirmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Böyle şimdi bir tuhaf hissettim kendimi, dilenci gibi ama. <laughs> Ya burada işler Asya'da olduğu gibi yürümüyor ve şu ana kadar Meksika maceram benim çok zorlu geçiyor ve sizin desteğinize hiç olmadığı kadar ihtiyacım var. Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu kanalı paylaşmayı, tanıtmayı unutmayın. Bu kanal bir yerlere gelecekse sizin sayenizde gelecek. Umarım bu kanalda güzel şeyler yapacağız, güzel yerler göreceğiz ileride. Ayrıca ben şu anda Patreon isimli bir platformda da profil oluşturdum ve buradan da aylık aboneliklerle beni destekleyebilirsiniz. Burada üyelere özel içerikler gelecek. Güzel ve küçük kısa videolar, ne bileyim öyle eğlenceli videolar, istek üzerine soru cevap videoları tarzı içerikler gelecek oraya da. Yani orada desteklerinizi görmek istiyorum. Malum şu anda ben YouTube'dan hiçbir gelir elde etmiyorum ve sürekli içerik üretiyorum. Bu da benim zamanımı alıyor ve çok uğraştırıcı olabiliyor. O yüzden böyle bir şey yaptım ve Patreon'da desteklerinizi bekliyorum. Çok da uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.